Arkadaşlar merhaba, ben parkur eğitmenim hazırlık kursundan Mahsun Hoca. Bugün sizlere polislik ve bekçilik sözlü mülakatında çıkan atasözleri ve deyim sorularını harmanladım. Ve bu soruları bulmak çok kolay olmadı, haberiniz olsun. Yani nereden bakarsanız kaç dönemin soruları bunlar. otuz iki taneye yakın atasözleri ve deyim sorularını biriktirdik, harmanladık, derledik, topladık, sizlere sunduk. E, bu videoyu birden otuz bire kadar e, deyimleri yazmaya çalışın, hatta ezberlemeye çalışın. Bu sorular karşınıza çıkma olasılığı çok yüksek olan atasözleri ve deyim sorularıdır. En azından komisyon size bir soru sorduğunda, atasözleriyle ilgili deyimlerle alakalı bir soru sorduğunda en azından o soruya cevap verebilin. Ee, o derece sorular ve güzel sorular. Bazı soruların cevabı da bilinmeyecek. O soruları da aşağı kısmında bilen arkadaşlarım varsa cevaplandırırsa sevinirim. En azından e, o sorulara bakan arkadaşlarımız sınava öyle girerler. Belki de ben o soruların cevaplarını alır, harmanlar. Güzel bir şekilde bir içerik daha üretiriz. O şekilde karşınıza sunarız. E, sözlü mülakatta çıkabilecek sorulardır. E, bu soruları iyi değerlendirin. Haberiniz olsun. Bazı soruları da soran arkadaşlarımız var. Ben cevaplara yetişemeyebiliyorum çünkü bazen yoğun oluyoruz. O soruları da yorum kısmında cevaplandıran arkadaşlarımız olursa çok sevinirim. Bazen bu, bizim yorumlarımızda devrelerini bulan arkadaşlar da oluyor. Haberiniz olsun. E, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bu tür videoyu da emeğe saygı için beğenirsiniz. Bir de e, kanalımıza abone olursunuz. Bu tür videoları biz çok çıkaracağız. Çok içerik e, üreteceğiz. Haberiniz olsun. Çok aklımda soru var. Çok konu var. Onları sizlere video olarak dökeceğiz. E, kanalımızda bir sürü buna benzer videolar var. Sağlık mülakatı olsun, parkur mülakatı olsun, sözlü mülakatı olsun. Buna benzer bir sürü videolar yükledik. Onları da bizim kanalımıza tıklayarak video kısmında bulabilirsiniz. Bir de bizim Instagram'da sözlü mülakat olsun, güncel sorular, konular olsun, onları paylaşıyoruz. Onu da biz e, hemen açıklama kısmına bırakacağım, haberiniz olsun. Bir de bizim yetmiş tane ilde yetmiş tane parkur şubemiz var. Telefon numarasını da aşağıya bırakacağım. Ayrıca ben Diyarbakır'da eğitim veriyorum, bilginiz olsun. E, gelmek isteyen arkadaşlarımız olursa, kendini tam eğiten, eğitmiş olan arkadaşlarımız olursa, parkur mülakatında eksikliği olan olursa yardımcı oluruz. Bu tür atasözleri ve deyimleri de muhakkak e, çözmeye çalışın. Yazın, dediğim gibi unutmayın. E, sizlere iyi seyirler dileriz. Başarılarınız daim olsun. Emeğe saygı için de bir Allah razı olsun lafını eksik etmezseniz sevinirim. Videoyu da beğenirseniz iyi olur. En azından e, bir sonraki videoyu yapmamıza teşvik edilir. Kendinize iyi bakın, başarılar dileriz.
Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.